Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Tutsak etme büyüsü, kişiyi tutsak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye biat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendiniz istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere aile içinde sürekli kavgalar yaşıyorsanız bu kavgaların önüne geçmek için gerekli olan işlemleri yazıyorum. Şimdi bu yaptığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aile içindeki huzursuzlukların hepsi 15-20 gün içinde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından öncelikle bana ulaşın. Hocam ben bu işlemi yapacağım. Bir de bana ücretsiz yıldızname bakımı yapar mısınız diye yazın. Bu sorunlar nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre bir yol çizelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı.